Merhaba efendim, ismim Selahattin Olcan. Size Eskişehir'den ulaşıyorum. Porsuk Çayı'nın kenarındayız şu an. Manuzone nokta com isimli web platformunun kurucusuyum. Size daha önce mail ya da telefonla ulaşmaya çalıştık. Kısmen çalışanlarınıza, kısmen dış ticaret departmanlarınıza yaptığımız işle ilgili bilgi vermeye çalıştık. Ben de burada size ulaşılamadıysa bugüne kadar ya maile ya telefona bazı aksaklıklar olduysa bu bilgiyi birebir canlı canlı anlatıp sizinle paylaşmak istedim. Kısaca ne iş yaptığımızı, amacımızın ne olduğundan bahsedeceğim efendim. Şöyle ki biz Türkiye'deki üretici firmalarımızı bir havuza toplamaya çalışıyoruz. Yani tıpkı Alibaba gibi, tıpkı Europace gibi ama bunun millisini Türkiye'de üretim faaliyeti gösteren şirketlerin bir arada olduğu bir database oluşturmaya çalışıyoruz. Sizin ne iş yaptığınızı, ne ürettiğinizi, hangi kapasitede, hangi kabiliyetlerle, hangi sertifikasyonlarla üretimleri gerçekleştirdiğinizi kendi sayfalarımızda yayınlamaya çalışıyoruz. Bir İngilizce tabiriyle showcase oluşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunu yaparak da yurt dışından indeksleme alarak size müşteri bulmaya, ürünlerinize satın alma talebi yakalamaya çalışıyoruz. Bugüne kadar yaklaşık on bin firmayı listemize ekledik. Bu ilk başta rehber gibiydi. Yani telefon bilgisi, iletişim bilgileri, mail adresleri, ama biz bunları yapay zeka araçlarımızla ve S E O araçlarımızla zenginleştirerek kullanıcıya, potansiyel alıcıya daha fazla bilgi sunmak, firmanızla ilgili daha fazla bilgi sunmak, daha güvenilir ve açık bir bilgi sunmak amacıyla geliştirdik ve gelen kullanıcılar artık yaptığınız işi, ürünleri daha iyi tanımaya başladı. Dediğim gibi şu ana kadar on bin firmamızı ekledik. Bunlardan birisi olabilirsiniz. Sayfanızı zenginleştirip size haber vermiş olabiliriz ama hala haberdar olmayabilirsiniz. Niyetimiz gayet açık ve halis. Amacımız ürünlerinizi, firma bilgilerinizi ve iletişim bilgilerinizi dahil apaçık sergileyerek yurt dışından, yurt içinden de olabilir ama asıl amacımız doğru İngilizce içerikler, zengin içerikler üreterek yurt dışından alım talebi toplamak, firmanıza katkı sağlamak. Tabii ki bu bir anda olan bir şey değil. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü dünyada çok büyük sourcing platformları var. En başta Alibaba gibi, Amerika'da, Avrupa'da bunun birçok örnekleri var. Türkiye'de de örnekleri var. Bunlar için ücret talep ediyorlar. Lisans ücretleri, yıllık kullanım ücretleri talep ediyorlar. Biz şu an sizden herhangi bir ücret istemiyoruz efendim. Yani burayı ücretsiz bir şekilde kullanın. Yeter ki bilgiler doğru olsun. Yeter ki size müşteri gelsin. Yeter ki satış gerçekleşsin. Amacımız bu. E peki siz nereden kazanıyorsunuz? Biz satışlar bize ulaştığı zaman sizden teklif alarak sizden şunu rica ediyoruz. Diyoruz ki ya bu teklif bizim üzerimizden geldi. Tıpkı bir aracı gibi, komisyoncu gibi. Üzerine bizim için biraz komisyon ekleyin. Bu şekilde şu an bir gelir modeli oluşturmaya çalışıyoruz. Trend giderek yükseliyor. Eminim ileride sizlerin de katkısıyla, sizlerin de destek vermesiyle Türkiye'de iyi bir platform olma yolunda ilerleyeceğiz. Sizden ricamız bize bilgi anlamında sadece sizin ya da bir çalışanınızın yarım saatlik, maksimum yarım saatlik bir vakit ayırmasıyla platformdaki bilgileri, ne ürettiğinizle ilgili, hangi şartlarda ürettiğinizle ilgili bilgileri bize sunarsanız biz de bunları apaçık yayınlayarak size talep oluşturmaya çalışacağız. Hatta şu ana kadar bize gelmeyen Direkt size ulaşan birçok alıcıyı görüntüleyebiliyoruz. Google'un raporlama programlarında, analitikte, Search Console'da bunlar direkt size geliyorlar efendim. Bazılarınıza belki ulaştılar, fiyat aldılar, belki satış da gerçekleştirdi. Hiç önemli değil. Helal hoş olsun. Yeter ki sizin satışlarınız olsun. Bizim amacımız dediğimiz gibi size trafik sağlamak, bu trafikten fayda sağlamanızı amaçlıyoruz. Son olarak da şunu belirteyim. Hayır, bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok ve böyle bir platformda da olmayı istemiyoruz diyorsanız ben de bu kanalla size ulaşmış olayım. Eğer böyle bir itirazınız ya da böyle bir reddiniz varsa lütfen bize mail ya da telefonla bildirin. Anında bilgilerinizi platformdan kaldıracağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz sağlıcakla kalın.